Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Sanat camiası bugün bir ölüm haberiyle yıkıldı. Pek çok ünlü ismin yakın arkadaşı ve dizi sektörünün tanınmış yüzlerinden olan Köknar Rüştü Tezay hayatını kaybetti. İki aydır kanser tedavisi gören ve kalp krizi geçirerek hayatını kaybeden Tezay için Fenerbahçe Camii'nde cenaze namazı kılındı. Köknar Tezay iki bin on iki bin on altı yılları arasında Akgün Dijital Şirketi'nde genel müdürlük yaptı. iki bin on altıdan iki bin on yedi yılına kadar Bas üç yüz altmış şirketinde yönetici olarak görev yaptı ve iki bin on yedi yılında M D M İletişim Baskı ve Etkinlik Şirketi'ni kurdu. altı Haziran bin dokuz yüz altmış sekiz yılında dünyaya gelen Köknar Tezay Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.